Ha! Evet, güzel bir geçiş oldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Hayek kanalına hoş geldiniz. Ben Hayek kanalından Haydar. Birazdan size kendimi tanıtacağım. Ee, ama öncelik olarak şuna değinmek istiyorum. Açıklama kısmında e, bu kanalı iki kişi yönettiğimizden bahsetmiştim. Ben, yani o Haydar, e, diğer kişi de Ekrem. Onun da tanıtım videosu gelecek. Koronadan dolayı şu anda e, birlikte bir açılış videosu veya tanıtım videosu yapamıyoruz. Ama yani o da gelecek, yani tanıtım videosu Ekrem e, atacak. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Öncelik olarak biraz kendimizden bahsetmek istedim arkadaşlar size. E, sürekli tekrarlıyorum. Üçüncü defa <laughs> söylüyorum. İsmim Haydar. Yani Haydar Bayram İvgen. E, on dokuz yaşındayım. Tokat'ta, yani Tokatlıyım. Tokat'ta ne ya? <laughs> Tokatlıyım. Balıkesir'de yaşıyorum. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi İlk ve Acil Yardım bölümünü bu sene bitireceğim inşallah. Ee, o zaman şimdi Ekrem'in tanıtım videosu gelsin. Şöyle şöyle kaydırdığımızda Burak Güngör gibi. Evet.
Merhaba arkadaşlar, Hayek kanalına hoş geldiniz. Ben Ekrem, on dokuz yaşındayım. Üniversite öğrencisiyim. İstanbul Medipol Üniversitesi'nde spor yönetimi okuyorum. Şu an birinci senemdeyim. Ee, bu kanalı açtık. Bilgi içerikte, e, eğlenceli, bizim de e, sevdiğimiz içerikte sizlere oluşturmak için açtık. Umarım beğenirsiniz. Şimdi Haydar'a geçelim.
Siz bunu tabii ki de zaten izlemiş olacaksınız. Şimdi bir de not yazmıştım tabii. Yani teklemeyeyim diye saygı duyuyorum o yüzden. <laughs> Şimdi evet, Ekrem'in tanıtım videosunu e, izledikten sonra e, sizlere ne yapacağımız konusunda, hangi içerikleri çekeceğimiz konusunda biraz bilgi vermek isterim. Sizlerin desteğiyle birlikte yapacağımız içeriklerden e, bazıları eğlence, komik, sıra dışı ve bazen e, gündelik hayatta işinize yarayacak ipuçlu bilgiler ile e, videolar çekmeyi planlıyoruz. Yani kanalımız e, bu şekilde olacak. Hatta e, açıklamalar bölümünde de bahsettiğim gibi e, çektiğimiz ileriki videolarda, yani yayınlanan videolarda eğer beğenirseniz ve hani daha farklı bir içerik kafanızda varsa bunu yorumlar kısmından bizlere e, iletmeyi sakın ha sakın unutmayın. Çünkü e, yani en büyük temennimiz bizim izleyicilerimizin duygu ve düşüncesi veya çekmemizi istedikleri içeriklerdir. Yani e, ben kendi kafamda hatta şöyle de kurdum diyebilirim sizlere. Eğer abone sayımız ve kişi sayımız yani gitgide daha artarsa e, bu kanal adına bir Discord sunucusu kurmayı planlıyoruz. Sizlerle birlikte iletişime geçerek eğlenceli, bilgi içerikli, artık aklınıza ne geliyorsa bu tarz içeriklerle birlikte kanalımızı büyütmeye çalışacağız. Biz eğlenmek istiyoruz, sizi de eğlendirmek istiyoruz. Sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız. Bu videoyu izleyen arkadaşım, bu bizim ilk tanıtım videomuz. Belki içinden diyorsundur lan ne boktan bir şeyler falan filan geçmiş buraya dinginin bir tanesi konuşuyor falan diyebilirsin.
Ee, ama bu bir tanıtım videosu. İlerleyen zamanlarda güzel e, içeriklerle birlikte sizlerin karşısında olacağız sevgili arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.